Sabah ezanı okunmaya başladığında yeme içmeye kısa bir süre devam edilebilir mi?
Takvimlerde gösterilen imsak, oruca başlama vaktini ifade eder. İmsak vakti aynı zamanda gecenin sona erdiği, yatsı namazının vaktinin çıkıp sabah namazı vaktinin girdiği andır. Ezan da imsak vaktinin başlamasıyla okunmaktadır. Bu sebeple ezanın başlamasıyla yeme içmeyi terk etmek gerekir. Ezan başladığı sırada ağızda bulunan lokmanın yutulmasında bir sakınca yoktur.
Bayram günlerinde oruç tutulur mu?
Bayram günlerinde oruç tutulur mu?
Bayram günleri oruç tutmanın yasak olduğu günlerin başında gelir. Ramazan bayramının birinci gününde ve Kurban bayramının dört gününde oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Bu günlerde oruç tutmanın hoş karşılanmayıp yasaklanması, bayram günlerinin yeme, içme ve sevinç günleri olmasından dolayıdır. Ramazan bayramı bir ay boyunca Allah için tutulan orucun arkasından verilen bir genel iftar ziyafeti hükmündedir ve bu anlamından ötürü ona Fıtır bayramı yani iftar bayramı denilmiştir. Böyle toplu iftar gününde oruçlu olmak Allah'ın sembolik ziyafetine katılmamak anlamına gelir ki bunun yakışıksız bir davranış olduğu ortadadır. Allah için kurbanların kesildiği Kurban Bayramı günleri de ziyafet günleridir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teşrik günlerinin yeme, içme ve Allah'ı anma günleri olduğunu belirtmiştir.
Kazaya kalan Ramazan oruçlarının belli bir sürede tutulma zorunluluğu var mıdır?
Kazaya kalan Ramazan oruçlarının belli bir sürede tutulma zorunluluğu var mıdır?
Ramazan ayında tutulamayan veya başlanıp da bozulan oruçların kaza edilmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de içinizden hasta olan ve yolculukta bulunan tutamadığı günlerin sayısınca diğer günlerde tutar buyurulmaktadır. Kaza oruçlarının peş peşe tutulması hakkında herhangi bir delil bulunmamaktadır. Bu oruçların geciktirilmeksizin bir an önce tutulması uygun olur. Çünkü bu bir Allah hakkıdır. Kişi ne zaman öleceğini bilemez. Ramazan orucunun kazası oruç tutmanın haram olduğu günler dışında her zaman yapılabilir. Hazreti Peygamber Efendimiz iki vakitte oruç tutulamayacağını bildirmiştir ki birisi Ramazan bayramının birinci günü, diğeri ise Kurban bayramının dört günüdür.
Kişinin çok sayıda kaza orucu varsa nasıl tutmalıdır?
Kişinin çok sayıda kaza orucu varsa nasıl tutmalıdır?
Ramazan orucunu tutmakla yükümlü olduğu halde tutmamış veya bir mazeretten dolayı tutamamış kimseler öncelikle tutamadıkları bu oruçların sayısını belirler ve bu oruçlarını oruç tutmanın yasak olduğu bayram günlerinin dışındaki günlerde kaza ederler. Tutulacak her kaza orucuna üzerimde borç bulunan ilk orucun kazasına diye niyet edilmesi uygun olur. Kazaya kalan oruçların hesaplanması konusunda iki durum söz konusu olabilir. Birincisi, kişi mükellef olduğundan beri hiç oruç tutmamış olabilir. Bu durumda ergenlikten itibaren geçen her yıl itibariyle bir kameri ay hesabı ile ki bu yirmi dokuz veya otuz gündür, ihtiyaten otuz gün tercih edilmesi uygundur, oruçlarını tutar. İkincisi, kişi mükellef olduktan sonra bazı oruçları kazaya bırakmış olabilir. Bu durumda mümkün mertebe tutulmayan oruçların sayısı hesaplanıp gününe gün kaza edilir. Orucunu mazeretsiz olarak terk eden kimselerin kaza yanında tevbe ve istiğfar etmesi de gerekir.
Bozulan vacip ve nafile oruçların kazası gerekir mi?
Bozulan vacip ve nafile oruçların kazası gerekir mi?
Adak sebebiyle vacip olan oruç bozulursa kaza edilmesi gerekir. Nafile oruç ise kişiye farz veya vacip olmadığı halde isteğe bağlı olarak Ramazan ayının dışında tutulan oruçtur. Nafile de olsa başlanan bir ibadetin tamamlanması gerekir. Bu nedenle diğer nafile ibadetlerde olduğu gibi bozulan nafile orucun da kaza edilmesi Hanefilere göre vaciptir.
Şevval orucunun hükmü nedir?
Şevval orucunun hükmü nedir?
Ramazan'dan sonra Şevval ayında altı gün oruç tutmak müstehaptır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim Ramazan orucunu tutar ve ona Şevval ayından altı gün ilave ederse sanki yılın bütününde oruç tutmuş gibi olur buyurmuştur. Bu oruç peş peşe tutulabileceği gibi ara verilerek de tutulabilir.
Ramazan Tutulamayan oruçlar Şevval orucu niyetiyle tutulabilir mi?
Ramazan'da tutulamayan oruçlar Şevval orucu niyetiyle tutulabilir mi?
Şevval ayında nafile olarak tutulan oruç, Ramazan'da tutulmayan oruçların yerine geçmez. Yani Ramazan'da tutulmayan oruçların ayrıca kaza edilmesi farzdır. Bir oruçta hem kaza hem de nafile yerine niyet edilmesi geçerli olmadığından Şevval ayında da tutulan oruçta da bunların yalnız birine niyet etmek gerekir. Şevval ayında oruç tutulurken Ramazan'da tutulamayan oruçların kazasına niyet edilirse bu oruçlar kaza orucu olur.
Mesleği gereği sürekli olarak yolculuk yapan kişi oruç ibadetini nasıl yerine getirebilir?
Mesleği gereği sürekli olarak yolculuk yapan kişi oruç ibadetini nasıl yerine getirebilir?
Mazeret devam ettiği sürece ruhsat da devam eder. Dolayısıyla yolculuk ve hastalık gibi mazeretleri sebebiyle oruç tutamayan kişiler bu mazeretleri devam ettiği sürece oruç tutmayabilirler. Sürekli mazereti bulunan kişiler mazeretleri ortadan kalkınca zamanında tutamadıkları Ramazan oruçlarını kaza ederler. Kur'an-ı Kerim'de kim de hasta ve yolcu olursa oruç tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun buyurulmaktadır. Devamlı olarak uzun yola giden kaptan ve sürücüler de yolcu hükmündedirler. Şu kadar var ki yolculuğu esnasında bir sıkıntı çekmeyenlerin oruç tutması elbette ki daha faziletli olacaktır.
Uçakla seyahat eden oruçlu kişi
İftarını nereye göre yapar?
Seyahate çıkan kişilerin imsak ve iftarları o anda bulundukları yere göre yapmaları gerekir.
iftarını nereye göre yapar?
Uçakla seyahat eden oruçlu kişiler de uçuş esnasında uçağın üzerinde bulunduğu yere göre imsak ve iftar yapmalıdırlar. Ancak çok hızlı uçaklarla kıtalar arası yolculuk yapılması durumunda imsak ile iftar arasında süre anormal ölçüde kısa veya uzun olabilmektedir. Bu durumda yolculuk yapacak kişi orucunu kazaya bırakabilir. Ancak oruca başlamış ise bir takdir yaparak mesela oruç tutmaya başladığı yerin akşam vaktinde iftar edebilir.
Oruçlu kimse abdest alırken hata ile boğazına su kaçırırsa orucu bozulur mu?
Oruçlu kimse abdest alırken hata ile boğazına su kaçırırsa orucu bozulur mu?
Orucun bozulması konusunda hata, abdest sırasında ağzını çalkalarken isteği dışında boğazına su kaçması örneğinde olduğu gibi, orucu bozan fiilin orucu bozma kastına dayalı olmayarak meydana gelmesidir. Orucu bozan fiilin hataen yapılması orucu bozar ve yalnızca kazayı gerektirir. Hataen boğaza, boğaza su kaçması oruçlu bulunduğunu hatırda değilken meydana gelirse unutarak yapılmış hükmüne alır ve oruç bozulmaz. Bir sahabi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a, "Ey Allah'ın Resulü, oruçlu iken unutarak yiyip içtim, orucum bozuldu mu?" diye sormuş. Resulullah da hayır bozulmadı, Allah seni yedirip içirdi buyurmuşlardır.
Yıkanmak orucu bozar mı?
Yıkanmak orucu bozar mı?
Ağız ve burnundan su girip de sindirim organına ulaşmadıkça oruçlu kimsenin yıkanması orucuna zarar vermez. Nitekim Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme annelerimiz Hazreti Peygamber Efendimizin Ramazan'da imsaktan sonra yıkandıklarını haber vermişlerdir.
İken tutulan oruç geçerli midir?
Cünüp iken tutulan oruç geçerli midir?
Cünüplük oruç tutmaya engel değildir. İster cünüp olmayı gerektiren hal oruca başlamadan önce gerçekleşmiş olsun, ister ihtilam olma gibi orucu bozmayan bir sebeple oruçlu iken gerçekleşmiş olsun fark etmez. Ancak cünüp olan kişi bir an önce yıkanıp temizlenmelidir. Cünüp iken üzerinden bir namaz vakti geçmemelidir. Guslün bir namaz vaktinden daha fazla süreyle ertelenmesi günahtır. Çünkü geciktirilirse namaz terk edilmiş olur.
Fıtır sadakası ne Fıtır sadakası nedir ve ne zaman verilir?
Fıtır sadakası nedir ve ne zaman verilir?
Halk arasında fitre diye bilinen fıtır sadakası yani sadakayı fıtır, insan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak dinen zengin olup Ramazan ayının sonuna yetişen Müslümanın belirli kimselere vermesi vacip olan bir sadakadır. Vacip oluşu da sünnet ile sabittir. Kişi kendisinin ve küçük çocuklarının fitrelerini vermekle yükümlüdür. Fıtır sadakasının vacip olma zamanı Ramazan bayramının birinci günü olmakla birlikte bayramdan önce de verilebilir. Hatta bu daha faziletlidir. Bununla birlikte bayram günü ve daha sonra da verilebilir. Ancak bayram namazından önce verilmesi müstahap kabul edilmiştir. Yine fitreyi Ramazan'ın ilk günlerinde vermek de caiz görülmüştür.
Fıtır sadakası kimlere verilebilir, kimlere verilemez?
Bilir, kimlere verilemez?
Fıtır sadakası kişinin bakmakla yükümlü olmadığı yoksul Müslümanlara verilir. Bir kimse zekatını, fıtır sadakasını ve fidyesini kendi usul ve furuğuna veremez. Ayrıca eşler de birbirlerine zekat, fitre ve fidye veremezler. Hanefilere göre şu kişilere fitre verilmez. Ana, baba, büyük anne ve büyük babalara, oğul, oğlun çocukları, kız, kızın çocukları ve bunlardan doğan çocuklara, eşine, zengin yani asli ihtiyacı dışında nisap miktarı mala sahip olan kişiye, babası zengin olan ve ergenlik çağına gelmemiş olan çocuğa, bir de Müslüman olmayanlara zekat, fitre ve fidye verilemez. Bunların dışındaki kardeş, teyze, dayı, amca, hala ve onların çocukları, gelin, damat, kayınpeder ve kayınvalide gibi akrabalar zengin değillerse kendilerine zekat, fitre ve fidye verilebilir.
Oruç fidyesi nasıl ödenir?
Oruç fidyesi nasıl ödenir?
Oruç fidyesinin tutarı fıtır sadakası kadardır. Bu fidyeler Ramazan'ın başlangıcında verilebileceği gibi Ramazan'ın içinde veya sonunda da verilebilir. Fidyelerin tamamı bir fakire topluca verilebileceği gibi ayrı ayrı fakirlere de verilebilir. Oruç tutmaya güç yetiremeyen kimseler fidye verme imkanını bulamıyorlarsa Allah'tan bağışlanma talep ederler. Oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlılar ile iyileşme ümidi olmayan hastalar ileride tutabilecek duruma gelirlerse fidyelerini vermiş bile olsalar tutamadıkları oruçları Hanefilere göre kaza ederler. Önceden verdikleri fidyelerin hükmünü kalmaz. Bunlar nafile bağış yani sadaka hükmüne geçer.
Kimlere verilebilir?
Oruç fidyesi kimlere verilebilir?
Oruç fidyesi fıtır sadakasında olduğu gibi onları verecek kişinin bakmakla yükümlü olmadığı yoksul Müslümanlara verilir. Bir kimse fidyesini kendi usul ve furuğuna veremez. Ayrıca eşler de birbirlerine zekat, fitre ve fidye veremezler. Hanefilere göre şu kişilere fitre verilmez.
Ana, baba, büyük anne ve büyük babalara, oğul, oğlun çocukları, kız, kızın çocukları ve bunlardan doğan çocuklara, eşine, zengin yani asli ihtiyaçları dışında nisap miktarı mala sahip olan kişiye, babası zengin olan ergen, ergenlik çağına gelmemiş olan çocuğa, Müslüman olmayanlara zekat, fitre ve fidye verilmez. Bunu bir daha mı okusak neyse. Biraz ileri geri ettik ama.
Tutmayan bir kimse bu oruçlarının fidyesini vererek oruç borcundan kurtulmuş olur mu?
Oruç tutacak gücü olduğu halde tutmayan bir kimse bu oruçlarının fidyesini vererek oruç borcundan kurtulmuş olur mu?
Oruç için fidye verilmesi, oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlı kimseler ile iyileşme ümidi olmayan hastalar için geçerlidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin uygulaması fidyeden bahseden ayetteki oruç tutmakta zorluk çekenler ifadesinin yalnızca yukarıda sayılan kimseleri kapsadığını göstermektedir. Buna göre oruç tutmaya gücü yettiği halde tutmayan veya geçici bir sebeple tutamayan kimseler hakkında fidye hükmü geçerli değildir. Mazeretsiz oruç tutmayanların tutmadıkları oruçları kaza etmeleri ve tövbe istiğfar etmeleri gerekir. Ayrıca oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlılar ile iyileşme ümidi olmayan hastalar fidye vermiş bile olsalar ileride tutabilecek duruma gelirlerse tutamadıkları oruçları kaza etmeleri gerekir. Önceden verdikleri fidyeler oruç borcunu düşürmez. Ve